Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, yeni yıl şarkısı ve Kerem Aktürkoğlu şarkısını okuyacağım. Hemen okumaya başlayalım çünkü kayıt sonra duruyor. Hemen yeni yıl şarkımızdan başlayalım. Çılgın ben, çılgın ben, yılbaşı kutlayacağım. Herkes dışarıda kutlarken ben o ses izleyeceğim. Hey, çılgın ben, çılgın ben, yılbaşı kutlayacağım. Pijama terlik giyeceğim, mandalin soyacağım. Yeni yılda ben olacağım fenomen. Paraları storylerden giy. Evet, pardon. Götüreceğim paraları storylerden. Sağlık, sıhhat ve güzel bir daire. Full açılmış kombi ve canım sevgilimle. Çılgın ben, çılgın ben, yılbaşı kutlayacağım. Yeni yıldan bir villa ve Ferrari isteyeceğim. Hey, çılgın ben, çılgın ben, yılbaşı kutlayacağım. Çok bir şey de istemem ama milyoner olacağım. Yeni yılda ben isteyeceğim her şeyden. Çocuk gibi ağlayacağım. Bu kadardı. Çok saçma. Şarkımızı koyalım. Diğer şarkımızı alalım. Evet. Bu da Kerem Aktürkoğlu şarkımız. üç, iki, bir. Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu. Yerli Messi valla Kerem Poturdo salla. İki kez gol kralı, biz koyarız kuralı. Arda'ya laf edemem, kardeşimdir alayım. Geçen sene on üç gol on bir asist Star Boy. Kerem Aktürk Cimbom Bom, namı değer El Patron. Ee, devamı yok bu arada bu şarkının. Yani bu kadar yaptım. Şarkıyı beğendiyseniz e, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum.